O yüzden çok fazla oyalamadan seni şöyle sesinden canlı, o gitarınla, o güzel namelerinle ki ne yapacaksın? Kelebek mi söyleyeceksin? Ne söyleyeceksin?
Şimdi son albümde çıkış şarkısı İstanbul Gibidir Aşk.
Tamam. Sahi mi söylüyorsun?
Vay.
Gerçekten İstanbul gibi midir aşk?
<laughs> Çok iyi.
İstanbul gibidir aşk çok iddialı.
Çok iddialı değil mi?
Çünkü İstanbul çok böyle detaylı, kocaman, inişi çıkışı olan, medcezir yaşayan, dalgası bol, gırgırı bol.
Acayip. İşte bu kesinlikle bu anlattığınız her şey aslında İstanbul gibidir aşk eşittir olmuyor mu?
Evet, o zaman aşk çok zor.
Bu kadar çok şey anlatmak.
Çocuklar, iyi ki ben İstanbul'un ve aşkın kolay günlerini yaşadım. Ben bu kadar zorlanamam. O yüzden Emre Yücelen'i dinleyelim arkadaşlar. Biz de yakinen kulağımızın pası silinirken herkes de bize tanık olsun. Emre Yücelen söylüyor. İstanbul gibidir aşk.
La la lam la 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 la. La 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 la. La ra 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 la. Bazen bir tır gibi geçer hayat üzerinden. Ağır gelir yaşadıkların, zor gelir kaybedişlerin. İşte orada başlar yeni hayatın. İstanbul gibidir aşk, kalabalığı yorar. Sessizliği gücüne gider, güzeldir İstanbul. Bazen fakir, bazen zengin, narindir İstanbul bazen beyaz biraz ekru. İstanbul gibidir aşk, kalabalığı yorar. Sessizliği gücüne gider, güzeldir İstanbul. Bazen bir çocuğun yüreğine yaslanır, yaşayamadıkların birikir. İşte o an gidiş vaktidir. İşte orada başlar yeni hayatın. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bazen bir çocuğun yüreğine yaslanır, yaşayamadıkların birikir. İşte o an gidiş vaktidir. İşte orada başlar yeni hayatın. İstanbul gibidir aşk, kalabalığı yorar. Sessizliği gücüne gider, güzeldir İstanbul. Bazen fakir, bazen zengin, narindir İstanbul bazen beyaz biraz ekru. İstanbul gibidir aşk, kalabalığı yorar. Sessizliği gücüne gider, güzeldir İstanbul. İşte orada başlar yeni hayatın.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim sana.
Harikulade.
Harika.
İstanbul bu kadar iyi anlatılamazdı. Yani bana da sorsalar ben de İstanbul'un özelliklerini...
Teşekkür ederim.
Ya kim yazmış sözleri?
Sözler Gülben Ergen'in.
Öyle mi?
Evet, sözler Gülben Ergen'e ait.
Bravo.
Biz bir albüm önce Mutluluk Köyü şarkısında beraber bir şarkı yapmıştık onunla. Burada da bir sözünü gönderdi. Onun da hayatında yazdığı ilk söz. <laughs> İlginç bir
Yani çok güzel.
Çok güzel.
tesadüf. Evet.
Ben de yazmıştım akraba diye gönderdim ama hiçbir şey yapmadım.
Teşekkürler. Hayır, yaptım.
Ya yaptı.
<laughs>
Yani olacak şey değil. İstanbul, İstanbul olalı.